Aman bu da karışmış gitmiş ya. Neyse az daha vereyim bari. Hı.
Kız Ayşe.
Ne?
Kız yarının Neriman'ın günü var diye unuttuk ya kız.
Ha, ay evet kız Nuriye.
E ne yapacağız?
Ne yapacağız? Bence gitmeyelim.
Dur bakayım kız, ben yine bir kontrol edeyim.
He bak da ne veriyorsun gidersen?
Kız iki tane de altınımız var. Ya gitsek gideriz aslında da.
Yok kız bırak o kendimize kalsın.
Ama kız ya nasıl olacak ki? Ana kızım. Kız bunlar ne kız böyle? Fıçık fıçık.
Ödevim var. Deney yapacağım.
Aa sen deneyim yapacaksın.
Elleme Nuriye çocuğu.
Bilim kadını mı olacaksın? Hadi kız çocuğum.
Çalışsın ödevini yapsın. Yap kızım sen.
Kız yarın Neriman bizi telefonla aradığında ne diyeceğiz ona biz?
Ne diyeceğiz?
Yalan söylemek zorundayız o zaman madem gitmeyeceksek ya ana.
Başka bir bahane bulalım. Biz diyelim senin altınını bu ay veremeyeceğiz diyelim. Neden veremiyoruz?
Neden?
Neden?
Anam! Ah kalbim Ayşe!
Kız ne oldu?
Hastane hastane.
Ha. Ay, diyelim ki Nuriye kalp krizi geçiriyor. Hastaneye gittik. Özel hastanede çok para istediler. Biz altını orada harcadık. Neriman diyelim. İnanır herhalde.
Umarım.
Umarım. Tamam.
<laughs> O zaman kız Ayşe bak ben şimdi seni Neriman gibi arayayım.
Heh. Ara.
Bakayım nasıl yalan söyleyeceğim, inandıracağım bakalım hadi.
Tamam.
Hadi.
Ödevimi yapamıyorum. Çok konuşuyorsunuz.
Tamam git kızım sen de başka yerde çalış canım.
Heh, arıyorum şimdi.
Ara. Heh.
Heh. Heh.
Dur kız. Ha. Ha, alo.
Alo.
Efendim Neriman.
Ayşe'cim gün vardı niye gelmediniz canım?
Kız Neriman ben gün mü kalmış unutmuşum ben her şeyi ben. Biz hastanedeyiz senin haberin yok Neriman.
Aa ne oldu?
Kız Nuriye'yi hastaneye kaldırdık özel hastaneye. Kız çok kötüyüm. Doktorlar 3 ay ömür biçti. İnanır inanır.
Of, orada çok ses yapıyorlardı. Ben asit baz deneyi yapacağım. Nerede yapayım? Şurada yapabilirim. Mavi kum ekleyelim. Hangisini kullanayım? Maviyi kullanacağım.
Son şeyi ekleyip bekleyeceğim.
Kız böyle yalan mı olur kız?
Ay, İnanır inanır.
Kesin inanır ya. Kız ya dilim damağım kurudu kız. Amma güldüm kız.
Al su iç.
Ay yok yok canım ya, ben su istemiyorum. Başka bir şey içeceğim. Ben mutfaktan şey yapacağım. Kız senin bu örük ne kadar güzel oldu kız. Vallahi ellerine sağlık ha.
He, sağ ol, sağ ol Nuriye, sağ ol.
Çok güzel yapıyorsun ya bu işi.
Şunu ayıklayabilirsem daha öreceğim de ayıklayamıyorum. Bu da birbirine geçti dolandı. Ben de bunu anlamadım ha.
Anam. Dolapta meyve suyu var. Ah çocuğum. Bir şey bırakmış ortalıkta gitmiş. Ana. Ayşe kız bir ara alışverişe de çıkalım dolapta hiç. Bu ne kız? Neyse bulduk bir şey içerim ben bunu artık. Kız Ayşe. <laughs>
Ay suyum da döküldü.
Kız Ayşe. O değil de. Kız bu ne kadar güzel yapmışsın kız bu böyle şey gibi kız bu bubble tea'ler satılıyor içinde mıncık mıncık şeyler.
Kız geğirme kulağımın dibinde. Ne yapmışım ben?
Çok güzel yapmışsın kız bunu.
Kızım ben bunu böyle bir şey yapmadım.
Aa.
Ne buldum da içip durun gene Nuriye.
Dur kız telefon çalıyor dur. Ana kız Neriman arıyor.
Heh.
E bunu yarın araması lazım da bizi güne bak kadına bak garanti olsun diye bir gün önceden çağırıyor.
Ay. Geleceğiniz mi diye aramak sormak için aramıştır o. Şimdi beni bak.
Heh.
Dur sen arıyor ben aramıyorum.
Sen konuş ben.
Şüphelenmesin. Bir dakika şüphelenmesin. Sen ara. Ama sen aç. Hastanedeyim de. Konuştuğumuz gibi.
Ama sen konuşacaktın ya kız.
Hastanedeyim de. Kız şimdi inanmaz inanmaz sen arıyor sonuçta beni aramıyor.
Aman üf.
Hastanedeyim de.
Efendim Neriman.
Alo canlarım, yarın geliyorsunuz değil mi altın günüme?
He canım biz senin altınları biliyorum, altın günün var evet. Biz onlarla araba aldık canım ya.
Hastanedeyim.
Araba mı?
Kız ne arabası hastane parası ödedim diyeceksin ya. Alo Neriman. Kız Nuriye kalp krizi geçirdi.
Yo getirmedim.
Hastanedeyiz biz, hastanedeyiz.
Gelemeyeceğiz senin güne. Öde kay görüşür. Kız sen ne diyorsun? Biz böyle mi konuştuk?
Ayşe bilmiyorum.
Nuriye sen niye konuştuğumuzun dışında ters bir şey söylüyorsun? Biz böyle mi konuştuk?
Kız ne bileyim ben, ağzımdan bir anda çıkıverdi. Ayrıca de çok da yaklaşma bana, hiç de göresim yok senin.
Nuriye elimde şiş var ha.
Örgülerin de berbat oluyor. Yıllardır, aylardır aynı örgüyü yapmaya çalışıyorsun ama hiçbir şey yaptığın yok. Boş boş öyle yapıyorsun.
Kız sen ne diyorsun?
Ayrıyetten de benim bunlardan daha da fazla altınım var ama senin haberin yok. Senden sakladım.
Zaman doldu. Nerede bardağım?
Kız sen ne diyorsun? Ne demek daha fazla var?
Kızım ben 4 tane kocadan boşandım. Hepsinden de fazla fazla aldım alacağımı.
Ne oluyor burada?
Aman kızım sen de dur bakayım, burada biz bir tartışmanın ortasındayız zaten.
Benim deneyimi kim aldı?
Ne deney?
Neden ey kız burada?
Ben deney meney almadım ben.
Denesen keşke.
Nuriye.
Bu benim deneyimin bardağı.
Ben onu içtim. Bubble tea, bubble tea değil miydi o?
Ne? İçtin mi? Bu benim asit baz deneyimdi.
Neydin neydin?
Asit baz deneyi.
Nuriye çocuğun içeceğini niye içtin? Asit baz içeceği yokmuş oraya.
Ayrıca kıyıp da alışverişe gitmediğin için dolap bomboş kaldığı için bulduğumu içtim ben Ayşe.
Bence sen daha fazla konuşma gari Nuriye.
Sorsaydın. Bu içilecek bir şey değil. Bu deney.
Bir de deneyi içmiş, çocuğun deneyini içmiş.
Ne deney kız, neyi denemişsin sen? Ana kız ben senin deneyini mi içtim? Kız ben bunu içtikten beridir bir ağzımı tutamıyorum sürekli. Aklımdan geçen başka, ağzımdan çıkan bambaşka kız.
Ha? Ben öyle bir deney yapmadım.
Normalde benim başka yerleri bozmam lazım da ağzım bozuldu. Ben bundan sonra dürüst mü olacağım?
Tam da ben öyle bir deney yapmadım. Ben asit baz deneyi yaptım. <gasps> Demek ki ben dürüstlük deneyini buldum.
Ana kız.
Ben gideyim yemek bari yapayım, şurada senden uğraşamayacağım Nuriye.
Ayşe. Bence hiç yemek yapma. Yemekleri berbat, yenmiyor.